Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hem kendimin çok beklediğim hem de izleyicilerimden inanıyorum ki bekleyenler vardı. Pass Royale ödül ve kutu açılımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Toplamda 142 tane ödülümüz birikmiş. Bir önceki Pass Royale kutu ödül açılımı videosunda bir hüsrana uğramıştık. Çok büyük bir hüsrana uğramıştık. Bakalım bu sefer ne olacak? Hadi bir başlayalım bakalım. Biraz tabii ben toplamıştım da özellikle şu kahraman sandıklarını falan açmıştım. Şuraları açmak için, kahraman açabilmek için erkenden toplamıştım. Onun dışında önce sol taraftaki ücretsiz ödülleri bir toplayalım abi. Ardından sağ taraftan devam ederiz. Şöyle bir girelim. Şu bildirimleri bir kapayım. Bazen unutuyorum. Tamam, şöyle bir sandıklarımıza başlayalım bakalım. Tamam, altın çıksın ya, önemli değil. Altın gayet ideal benim için. Yani boş yere aynen böyle 6 tane kart vereceğine 4000 5000 altın çıksın. Daha iyi benim için. Şöyle bir yıldız bile artmadı maalesef. <laughs> Her zaman bak ben geçen videoda da yapıyordum öyle, yanlışlıkla sağa sola dokunuyorum. Dur, ona bir dikkat edeceğim. Şöyle aynen yıldızlarını hiç arttıramıyoruz. 1000 lira. <laughs> Mükemmel. Dur bakayım, dur dur dur. Bu videoda bak inanıyorum ki güzel bir şeyler çıkacak. Artık burada çıkmalı. Burada artık hak ediyoruz bence. Bakalım 2 yıldız. 3 bile olmadı. Daha 3'ü göremedik. Hadi bakalım. 4000 lira. Yine sürekli altın toplayacağız sanırım biz. Tamam, 3 yıldız. Hadi bakayım, verir misin güzel bir şeyler? Tamam, mini Pekka fena değildir. Kahraman da geldi nasıl olsa. Hadi en azından bir 3 ol ya. 1'de 2'de kalma abi. Zaten 1'de 2'de kaldın mı genel olarak yani çok yüksek olasılıkla altın veriyor. Şöyle flamalar çok önemli değil benim için. Güzel flama da yani oyunda çok aşırı benim en azından dikkatimi çekmiyor. Tamam, şöyle taşlarımızı toplayalım abi. Taşlar da çok önemli çünkü. Tamam. 3-3 çıkıyor şu an sandıklar. Bakalım, hadi bakalım. 4'ü. Geçen videoda biz 4'ü görmüş müydük normal bu sandıklarda? Şu an hatırlamıyorum da. 5'i görmedik zaten de. Tamam, minyonlar iyidir. Güzel karttır abi, severiz. Yok ya. Kaldı böyle. 2 yıldızdan 3 yıldıza geçemiyoruz abi. Dur bakayım. Dur bakayım şöyle. Tamam, güzel. En azından 3 iyidir. Goblin fıçısı. Güzel kart da ben kullanmayı tercih etmiyorum. 1x'ten devam.
Neyse, en azından altın farmlıyoruz, o şekilde düşünelim. Tamam, 3. 4'ü göremeyeceğiz herhalde biz bugün de. Bu ifade bende vardı ama ya. Ne olacak şimdi? Vardı bende bu ifade. Ne oldu şimdi? Onun yerine bir şey de vermedin. Ne olacak şimdi? Durduk yere. Neyse. Abi şu sandıklardan ifade veya bu filama falan çıkıyor ya. O kadar uyuz bir şey ki. Evrim parçamızı toplayalım. Zaten çok az evrim kaldı da tamamlamam gereken o son Kara Cuma Black Friday indirimlerinden sonra orada bayağı bir evrim açtık. Kaç tane açtık bilmiyorum da bir 8-10 tane açmış olabiliriz. Yok, bu sandıklar bizim yüzümüze gülmeyecek abi. Şans kutuları zaten yok. Baksana. Hadi oğlum, izleyiciler bir şey bekliyor. Supercell bak, delirtme beni. Allah'ım yarabbim. <laughs> Şifacı veriyor onda da. Neyse dur. Şu 5 yıldız sandığımızı bir açalım bakalım. Ne olur güzel bir şey ver bak. Delirtme beni. Çok güzel abi. Neden çok güzel? İskeletler sürekli kullandığım bir kart. Yani birçok destede de kullanılıyor yani. XY olsun. Kraliyet devi olsun. Tamam, bu iyi oldu. İskeletlere seviye basmak için kart basmak zorunda kalmayacağım. Veya bulmaya uğraşmak zorunda kalmayacağım. Okey. Bak filama veriyor. Ne yapayım lan ben filamayı? Zaten binlerce var ya. O kadar filama birik. Tamam lan, 4 yıldız güzel. Tamam, fena değil. Güzel güzel. Joker kartlara da okeyim. Güzel. Hadi bakayım. Tamam bak. Şampiyon Joker kart bak. Böyle. Böyle gel bana. Bana böyle gel. Benim gönlümü yapman lazım. Şimdi geçelim abi. Sağ taraftaki ücretli ödüllere. Sadece Mini Pekka'nın kahraman versiyonunu almıştım buradan. Geri kalandan devam edelim. Şöyle taşlarımızı topladık. Joker kartlarımızı alalım hemen. Bunlar da bayağı bir lazım olacak bu arada bize. Bak 3 yıldızlı sandıktan 4 bile olmuyor abi. Üstüne bir de dondurma veriyor yani. Tamam, kule görünümünü açtık. Güzel bu arada, ben bu seferki kule görünümünü falan beğendim yani. Gayet hoş bana kalırsa. Şimdi şuradan devam edelim. Joker kartlarımızı bir fullleyelim abi. Güncellemeden sonra benim çok böyle kitaplar kitabı gibi bir şeyim olmadığı için çok fazla Joker kartım birikmemişti. Taşım da birikmemişti. Hadi bakayım, buradan kaç altın veriyordu? Çok güzel, 41.000, çok güzel, çok güzel. Tamam, şöyle devam edelim.
Hadi bakalım. Şu kutulara bir gelebilirsek. Bayağı bir joker kartımız birikti. Bu çok güzel oldu bu arada. Bak buradan bak bir 4, en azından 4 ya. 3'te kalma. 3'te kalma bak. En azından 4. Yok abi yok. İyi, en azından efsanevi bir şey verdi ya. Bu ifadeyi de beğenmedim bu arada ya. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da bu Pass Royale'deki ifadeleri ben genel olarak beğenmiyorum ya. Ya o sezon gelen karta, kahramana, şampiyona ona göre bir ödül veriyor ama işte. Buradaki bu arada bu altınları artırdıkları iyi oldu. Daha fazla altın veriyor şu an Pass Royale. Tamam, Joker kartlarımızı topladık abi. Benim yüzüm gülmeyecek gibi. Bakalım dur. Daha yarısındayız ama. Hadi bak. Şu 3'te kalma. Tamam. Tamam tamam. 5 falan istemiyorum senden ya. Neyse. Kötü bir söz çıkmasın <laughs> şimdi ağzımdan durduk yere. En azından bayağı bir Joker kart eklendi bu sefer artık. Pass Royale'e de. Yani sandıklardan bir şey çıkmasa da bunlarla avutabiliyoruz kendimizi en azından. Önceden bu kadar da vermiyordu. Güzel. Şuradan bir 40 bin altın daha alalım. Çok güzel oldu. 630 bin lira altınımız olmuş. 15 tane efsanevi Joker kartımız. Zaten ben bunu harcadım. Hangi kartı bas? Elektro büyücüyü basmıştım sanırım 15'e. 20 küsür tane vardı da. Tamam, şu jokerleri bir toplayalım abi bak. Ne yapsam? Dua mı etsem, ne yapsam bilemedim ki. Tamam bak 4 iyidir. İyidir tamam. Atıcı güzel karttır. Ben kullanmıyorum ama güzel karttır. Belki önümüzdeki sezon dev mezarlık destelerinde kullanabiliriz. Yani bu sezonun devamında daha doğrusu. Silahşör evrimiyle beraber. <laughs> Evrim diyorum ya. Kahramanıyla beraber. O kadar çok özellik getirdiler ki şampiyon, şampiyon özelliği, kahraman, kahramanın özelliği bilmem ne, her şey birbirine karışıyor abi. Tamam, Joker kartlarımızı toplayalım şöyle. Kaç taşımız oldu bu arada? Güzel. 1100'leri geçmişiz. Gayet güzel. Şimdi bak şu sandıklar azalmış da tamam da yani biraz bir şey çıkması lazım bak. Böyle olmaz. Kaç tane bak 3 yıldızlı sandık açtık, en azından Pekka verdi. Ya bir tanesi mi 4 oldu, iki tanesi mi 4 oldu ne yani, olmuyor. Yıldızı artmıyor bir türlü. Neyse buradan bari güzel bir şey ver artık yani. Uf, bende vardı ki bu ya. Bende vardı ki bu ya. Kart verecek şimdi. Vermeyecek mi?
Sen iskelet fıçısı evriminin yerine ne verdin bana kanka? Kart vermiş olman lazım iskelet fıçısı için. Dur bakayım. İskelet fıçısı nerede? Sıfır kartım vardı onda. Abi evrim hiçbir şey vermemişsin ki. Evrim zaten açıldı da. Onun yerine hiçbir şey vermeyeceğim mi? Yine hüsran her daim, feryat figan hesabım. Çıkarmadım 5 yıldız, görmüyor ki Supercell. Bu nedir abi ya? Neyse birkaç tane de maç atacağız tabii ki. Çok kısa olmasın video. Şöyle destemi de göstereyim. Geçen yayında zaten başlamıştım liglerde kasmaya. Bakalım ikinci ustadayız şu anda. Yani ikinci lige kadar çıktık. Şöyle bir maçlara geçelim bakalım. Gördüğünüz desteği deneyeceğiz biraz. Yayında da bununla oynadım gerçi de. Bait geldi sanırım ya. Bol şans diyelim bakalım. Zorlayabilir bizi bu. Felaket kulesi varsa sıkıntı. Roketi var mıdır ya? Şöyle celladı bir önden atayım da ne olur ne olmaz durduk yere roket hasarı almayalım. Binici mi oynuyor acaba? Tamam şöyle bir hemen Barbar Valili artı elektro büyücü. Güzel bu arada, depremi çok boş çıkardı abi. Gereksiz agresif oynadı. Şöyle iskeletler gelir mi? Tamam, elektro büyücü kulede. Tamam şimdi. Şöyle bir mini pekka hemen. Fişekçi gelir mi acaba? İskelet tahmini yapalım mı? Şöyle tutar mı? Yok. Şöyle leveline bastım hemen. Şimdi o binicisini zaten bizden önce döndürecek, destesi hızlı olduğu için. 2x'e kadar alabildiğim kadar az hasar almalıyım ki 2x'te hallederiz diye düşünüyorum. Şöyle aynı yönden atacağım ki hasar aldığım yönden. Binici ile gelirse. Tersten atsam sola binici atsa oraya iksir harcamak zorunda kalacağım. Atağımı güzel yapamam. Şimdi tam deve vurduğunda bir cellat. Cellat buz ruhuna vurma. Tamam çok güzel çok güzel abi. Şöyle bir elektro hemen. Oraya paket gelebilir. Tamam. Şöyle bir barbar varili.
Tamam, sağ bir Kara Prens atalım. Mini Pekka ile beraber devam etsin. Mini Pekka'nın levelini ah be dondurmasaydı çok tatlı olurdu da. Şöyle bir çarpma atalım. Çok güzel. Çok güzel zamanda attık. Güzel hasar verdik. Şöyle bir elektro büyücü artı mini Pekka yapacağım. Hasar yemeyelim artık. Binici hasarına tahammülüm yok da. Tomruk. Ah tamam. Vuracak sandım bir an. Şimdi arkadan çıkmamız lazım da. Yine döndürdü ki desteği. Her türlü yiyeceğiz o hasarı da. Şu benim kartlarla oyalanırken bir arkadan çıksak atar mısın binici? Güzel bu arada. Orada cellat varken niye atıyorsun ki? Gerek var mıydı böyle bir şeye? Tamam, şöyle bir varil. Kara Prens'le destekleyelim devi. Tamam, oraya bir alev atacağım. Muhtemelen koruyacaktır çünkü Kara Prens'e vurdurtmaz. Aynen. Şöyle bir çarpma. Vur lan dev biraz. Vur. Vur, birkaç tane daha vur. Çok iyisin. Şöyle bir özellik bassak. İksiri yeter mi? Vur lan bir tane. Adamsın oğlum sen. 17 level. Abi yakaladığın zaman harbiden çok fena vuruyor bu arada. Şimdi o tekrar binici döndürecek. Şöyle ben erkenden atayım da mini Pekka'yı. Şöyle kuleyle beraber alevi de vuralım. Şöyle özelliğine basacağım abi. Önüne gelen şeyi atsın. Bir tane vurdum mu zaten yeterli. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Valla bu desteği şu an gayet beğeniyorum arkadaşlar. Böyle çok hızlı destelere karşı, aşırı hızlı destelere, bu spam bait desteler var ya. Onlara karşı bayağı zorlanabiliyor veya mezarlığa karşı ama gayet ideal bir deste bence. Şöyle bir devam edelim bakalım. Bol şans diyelim rakibimize. Şöyle hemen cellat. Böyle iskelet fıçısı oyna, iskelet fıçısına cellat atmaya bayılıyorum. Çünkü 2 iksire cellat atmış oluyorum ya. Çok tatlı bir şey. Tamam, şöyle bir devle bir deneyelim bakalım. Neyi varmış, neyi yokmuş. Kulesi var mı? Varsa ney? Havan oynuyormuş. Tamam. Bayağı sıkıntılı bir eşleşme bu arada. O havanı geçmek çok zor olacak bizim için. Tamam, şöyle bir kara prens. Tamam. Hepsine birden bir alev. Artı varil. Bu arada çok güzel kâra geçtik de. İskelet fıçısı atar mı diye bekledim de yok. Tamam.
Onlara mini pekka atacağım. Hem cellat elimde kalsın hem mini pekka pankek pişirsin bakalım. Tamam, şöyle bir cellat. Tam zamanında mini pekka'nın özelliğine basarız. Ya da şimdi basalım direkt, şövalyeyi eritebildiği kadar eritsin. Direkt öldürdü bile. Hiç beklemiyordum bu arada. Az bir canı kalır diye düşünüyordum da. Güzel. Cellatım onu aldı. İksir harcamak zorunda kalmadık. Şimdi celladımı tekrar döndürmem lazım ki İskelet fıçısı attığında elimde olsun, hazır olsun. Tamam, şöyle bir alev atalım oraya. Bir daha iksir harcasın. Tamam, güzel. Bir daha harcayacak zaten. Tamam, çok güzel. Şöyle bir elektro büyücü. Şöyle bir dev. Tamam, şöyle bir barbar varili. Elektroyu korumam lazım. Koruyabildiğim kadar en azından. Şöyle neyse, koruyamadık. Yapacak bir şey yok. Celladı bıraktım. Havan bir tane kuleye vurdu. O çok hoş olmadı da. Kara Prens kuleden hoplayınca. Şöyle devin özelliğine bir basalım abi. Güzel vuracağız bu arada oraya. Tamam, korumaları kullandı ya, hemen sağdan mini pekka. Çok güzel. Bas abi özelliğine. Şöyle bir elektro büyücü. Şöyle bir varil. Şöyle bir çarpma da atalım. Hemen öldürmesin. Elektro büyücüyü de kuleye vuracak mı? Tamam, çok güzel. Şimdi bayağı bir öndeyiz. Tamam, şöyle sarmaşık falan yoktur umarım. Varsa da elektro büyücüm var zaten. Problem değil benim için. Saymadım bu arada kartlarını da. Tamam, hemen şöyle elektro büyücü. İksiri bayağı az bu arada. Şöyle bir özellik hemen. Ah be, şövalye atar diye düşünmüştüm oraya. Hemen de atmadı. Yalnız celladı iyi savunmadı mı ya? Vurdurtmadı kuleye abi. Tamam, şöyle Kara Prens. Hemen şöyle cellat çok güzel oldu bu arada. Minyonlarla beraber temizleyecek orayı komple. O şövalyenin özelliği neydi öyle? Basarım ki devi. Mini Pekka'yı da basarım. Cellat da oradayken temizleriz orayı. Çok güzel. Zaten solu tutamadı. İksiri yetersiz kaldığı için iyi oyundu diyelim. Güzel darladık ya. Güzel darladık. Havan attırmadık. O sayede kazanabildik. Bir maç daha atabiliriz ya. Şöyle bir girelim. Bir tane de uzun bir videomuz olsun bakalım.
Hemen bir bol şans yapıştıralım şöyle. Düşes oynuyor bu arada. Düşes oynayanlara karşı dev oynarken bayağı avantajlı oluyoruz arkadaşlar. Çünkü şu yüzden. Şimdi deve zaten bütün bıçaklarını bitirdiği için arkasından gelen kartlara kule bir şey yapamıyor. O yüzden bir avantajlı oluyoruz da çok hasar yedik en baştan da. Neyse dur bakalım. Pekka falan mı oynuyor bu ya? Mega Şövalye oynuyormuş. Dur bakalım. Şimdi şöyle bir Kara Prens atalım da. Cellat'ı koruyacağım. Şöyle bir de mini Pekka atalım. Çok kötü yıldırım bu arada. Çok kötü yıldırım abi. Şöyle varil. Kule mini Pekka'ya vurmasın. Çok güzel. Çok güzel. Atarım abi levelini. Atarım abi levelini. Çok güzel. 18 seviye aldık orayı. Yani öyle yıldırım atarsan verirsin kanka. Yapacak bir şey yok. Tamam. Şimdi şöyle arkadan bir daha bir çıkalım. Oyunun kontrolü bizde olsun. Sürekli biz atak yapalım, o savunsun abi. Tabi bunu yaparken de dikkat etmek lazım. Rakibin kontra ataklarında kule vermemek lazım yani. Şimdi tüm kartlarını da bilmiyoruz ama bak benden 5 iksir geride şu anda. Şöyle alev. Artı çarpma. Mega şövalye falan atar mı? Tamam, atalım öbür tarafa abi. Yolla gitsin, yolla gitsin. Son iksiriyle atmış olabilir onu. Değilmiş lan. Gerçi silahşörden sonra başka bir şey atmamıştı değil mi? Neyse, cellat güzel vurdu bu arada kuleye. Baya güzel vurdu hem. Kuleye vurmasını geçtim. Mega'yı bile eritti. <clears throat> Şimdi elektro büyücüye bir tane mini pekka atalım. Lan abi şaka mısın? Tamam şöyle elektro büyücü. O silahşör çok kötü oldu da. Tamam şöyle bir alev. Artı varil. Güzel tamam. O kadar da vursun artık. 30 saniye kaldı. Oyalayabildiğimiz kadar oyalayacağız abi. Şimdi şöyle bir cellat. Şöyle bir kara prens. Şimdilik atmayacağım mini Pekka'yı. Şöyle biraz daha erisin ondan sonra. Tamam bak. <laughs> Çok boş yıldırım atıyor bu arada. Şöyle hemen bir dev basalım ortadan. Çok güzel. Hemen özellik, hemen özellik. Çarpma. Aldık orayı. Şöyle bir özellik daha.
<laughs> Abi ikisi birden çok fena oluyor ya bazen. Harbiden dev rakibin ağır kartını öbür tarafa fırlatıyor. Mini Pekka level atlatıyor falan. Gayet OP bir deste aslında. Tabi savunması çok kuvvetli diyemem arkadaşlar. Bir de deste biraz tabi zor dönüyor. 3 tane de büyü olduğu için. Yani en düşük kartım büyüler dışında 4 iksir olduğu için biraz zor dönüyor. Dikkatli oynamak lazım. Onun dışında gayet güzel bir deste. Bir noktaya kadar bu desteğiyle kasacağım bakalım. Bugünlük benden bu kadardı. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.